Benim tipimi görüyor musun? Sence hangimiz abla olabilir?
Bu ipler arkadan bağlanıyor falan. Ben bunu giyip göstereceğim size.
Ben beş yüz lira vermem.
Saat şu an kaç? Size Mel'in ekranını göstermek istiyorum. Saat şu an beşi sekiz geçiyor. Benjamin enişte. Ben şöyle bir şey düşündüm. Acaba dedim havaalanı arabayla gelsek, arabayı havaalanında mı bıraksak dedim. Ondan sonra sabah o kadar yorgunum. Yani o kadar üç saatlik uykuyla duruyorum. Çünkü dün akşam Mel'in doğum gününü kutladık. Eve geç geldik. Valiz hazır değildi. Valiz hazırladım. Güya bir de size valiz hazırlama kısmını çekecektim. Yani öyle bir şey yapma imkanı bile yok ve yapmadım. üç saat boyu uyudum. Ondan sonra uyandım. Havaalanına geldik. Bir daha arabayla gidip arabayı buraya bırakmayı düşünüyordum. Ben sabah diyor ki şu anda mesela araba sürebilecek şey var mı? Enerjim var mı? Ben dedim şu anda market arabası bile sürecek <laughs> enerjim yok. Bir tatil vlogundan daha herkese merhaba. Dün gece nasıldı? Onu anlatayım. Nobu'ya restoran çok güzeldi. Ambiyansı çok güzeldi. Yemekleri çok lezzetliydi. Bazı yemeklerini ama mesela daha iyi yediğim yerler olmuştu. Mesela karides tempurasını çok fazla beğenmedim ama ım, sashimakiler, ondan sonra bir tane çorbası. Ne çorbasıydı?
Miso.
Miso çorbası. Ondan sonra o, onlar güzeldi. Ee, tatlı yiyemedim pasta keseceğimiz için. Ama kokteyl, kokteylini pek beğenmedim. Hı. Orada kutlama yaptık. Ben pasta falan hiç beklemiyordum. Hediyeni beğendin mi?
Beğendim canım.
Eve geldik. Gelirken ben valiz hazırlamaya başladım. Çok ağrılı ve sancılı bir şeydi, süreçti. Normalde aşırı bir şey getireceğimden değil de yorgunluktan hareketlerim yavaşladı. Olur ya öyle. Saat birde yattım galiba. Üç buçukta da uyandım. Şimdi yol boyu uyumayı istiyorum. Umarım uyuyabilirim.
Sanmıyorum değil mi?
Kendi sağlığınız için tuvalet önünde sıra oluşturmayınız. Tuvalete girmek için lütfen yerlerinizde bekleyiniz. Tuvaletin boşaldığını tavandaki ışıklı işaretlerden takip edebilirsiniz. Dear guests, please do not
Yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi otelimize geldik. Aslında otele geleli bayağı oluyor. Ee, çünkü artık diğer vloglarımı izlediyseniz biliyorsunuzdur ki biz asla normal insanlar gibi normal bir saatte tatile gitmiyoruz. <laughs> Kesinlikle. Ee, güneşin doğmadığından emin olduğumuz bir saat. Herkes böyle uykusuzluktan çok huysuzken tatile çıkıyoruz ki böyle her anın tadını çıkaralım. Tatili böyle doya doya yaşayalım diye. Bugün de öyle yaptık. Dolayısıyla geldiğimiz saatte e, odamız daha hazır değildi. Çünkü check-in saatinden önce gelmiştik. Biz de ne yaptık? Hemen e, plaja gittik. Su inanılmaz güzel, inanılmaz temiz. Bu arada Antalya'dayız şu anda.
Birazcık böyle dinlendik, bir şeyler atıştırdık, denize girdik. Hava aşırı sıcak, inanılmaz otuz beş otuz altı derece. Benim hissettiğim seksen altı seksen yedi derece kadar bir sıcaklık var. Hatta az önce saçlarım ıslaktı. Şu an bu girişi çekerken kurudular bile. Ee, odaya yerleştirdikten sonra dedim ki bari şöyle küçük minik bir oda turu çekeyim. Valiz hazırlarken aldığım yeni birkaç elbise var. Belki onları gösteririm demiştim. Fark ettiğiniz üzere valiz hazırlama videosu çekmedim çünkü e, inanılmaz yorgundum bugün.
Ama şöyle yapabiliriz. Oda turunu çektikten sonra size aldığım birkaç parça elbiseyi şimdi gösterebilirim diye düşündüm. Hadi gelin oda turuna başlayalım. Bu kapıdan bu şekilde giriş yaptık. Bizi hemen burada bir oturma alanı karşılıyor. Şöyle bir L koltuğumuz var burada. Bu koltuk aslında yatak olabiliyor ama tabii bizim şu an onu yatak haline getirmeye ihtiyacımız yok. Buraya hemen laptopunu koymuş. Burada böyle minik bir orta sehpa var. Şurası işte klasik otellerdeki mini bar, kahve, çay kahve alanı. Bu dolabı burada kalacak olan kişiler varsa herhalde onlar kullansın diye yapmışlar. Böyle kapalı bir dolap var. Ben buraya gömleklerimi astım. İçeride diğer elbiselerim var. Arka arkaya gömleklerimi de göstereyim. Bu gömlekleri biliyorsunuz genelde e, bikininin üstüne plajda giymek için hem işte pareo gibi hem işte böyle sabahlık gibi giyiniyorum. Zaten hepsi oversize gömlekler olduğu için hem ince hem de e, plajda çok iyi oluyor. Daha sonra burada bir bahçemiz var. Çok tatlı bir böyle bir oturma grubumuz var. Size bahçemizi de göstereyim. Uf, çok sıcak. Gördüğünüz gibi içerideki koltukların aynı devamı L bir koltuk var. Böyle tatlı bir oturma alanımız var. Muhtemelen akşam burada güzel, keyifli vakit geçireceğimi düşünüyorum. Oturma alanı bu şekildeydi. Girişten hemen sağa döndüğümüz zaman böyle açık bir dolap bizi karşılıyor. Burada kasa var. Ee, onun altında valizleri koymak için şöyle bir alan var. Bunun altındaki rafa da ayakkabılarımızı dizdik.
Bu meşhur plaj çantam. İçine hiçbir şeyin sığmadığı ve beğenmediğim <laughs> dediğim. Burada böyle bir banyomuz var. Yani banyonun çok fazla çekilecek bir şey yok bence. Şöyle burada tuvalet, burası banyo. Ve son olarak burası da yatak odamız. Burada yatağın olduğu alan var. Burada bir boy aynası. Burada açık bir dolap var. Buraya elbiselerimi astım. Burada yine bir makyaj masası var. Burada yatağın arkasında yine bir dolap çekmece alanı var. Şöyle göstereyim. Buraya güneş gözlüklerimi koydum. Hemen yanında takılarım var. Bunun altındaki çekmecede işte short, tişört, crop top o tarz şeyleri koydum. En altta da etek, short, yedek birkaç tane tişört. Bu raflarda da işte pijamalar ve gelirken giydiğim kıyafet var. Burada yine böyle minik bir niş alanı yapmışlar. Bu boş kaldı. Buraya bir şey koymadık. Bu da bizim yatağımız. Şöyle bir alan var. Buraya da şapkalarımı koydum. Şimdi size o bahsettiğim yeni aldığım birkaç tane elbiseyi göstereyim. Şöyle kamerayı burada bir yere koyayım. İlk önce şu elbiseden başlamak istiyorum. Ee, bu elbiseyi Zara'dan aldım. Yeni sezon bir elbise. Kodunu bu sefer gerçekten paylaşacağım. Geçen Zara alışverişinde kodlarıyla birlikte paylaşacağım dedim. Kodlarını paylaşmadım. Bunun farkındayım. Çünkü ben videoyu koyduktan sonra kodlarını Zara'nın internet sitesine yazdım etiketteki. Hepsi tükendiği için birçoğunun kodu çıkmadı. Yani elbise internet sitesinde çıkmadığı için anlamsız olacaktı. Siz yazsanız bile bulamayacaktınız. E, yarısı var yarısı yok. O şekilde de eksik olmasın diye hiçbirini koyamadım. E, bu sefer bunu koyacağım. Bu yeni sezon böyle kat detay diyorlar galiba buna. Bir elbise, şöyle bir dekoltesi var. Mini bir elbise. Bu elbiseyle ilgili size komik bir şey anlatayım. Ben bunu ilk önce online'dan aldım. Online'dan aldım. Eve geldi. Elbisenin şu askı kısmını görüyor musunuz? Sanki biri bu elbiseyi almış, askısını böyle da, şey kısaltmış ve bu şekilde içeri doğru gizli, yani gizleyememiş de hani bu şekilde içeri doğru diktirip daha sonra geri vermiş gibi durmuyor mu sizce de? Ben gerçekten böyle zannettim. Hani biri aldı, elbisenin askılarını kısalttı ve sonra geri verdi diye düşündüm.
O yüzden elbiseyi iade ettim.
Sonra mağazadan almaya gittim. Bir baktım elbiselerin hepsi böyle. Ondan sonra ama işin garibi mağaza müdürüne sordum. Bu elbisenin askısındaki bu detay niçin, yani bunun amacı ne dedi. Onlar da bilmiyor. Çünkü bir tanesi şey dedi. E, buraya dedi ek bir askı geliyor. Bu ikisinin içinden geçiriyorsunuz. Sırtında bir tane daha askı oluyor. O yüzden dedi. Ama elbisenin yanında böyle bir askı yok. E, bir diğeri de şey dedi. İstiyorsanız dedi buradaki ipleri kesiyorsunuz.
Daha uzun bir askı isterseniz buradaki ipleri keserek kullanıyorsunuz dedi. Yani kimsenin hiçbir şeyden haberi yok. Ben size öyle söyleyeyim. Bence dümdüz modeli böyle ama kafa karıştırıcı bir model. Neyse sonra gittim aldım ama yani. Çok güzel, çok tatlı bir elbise. Bunu burada kesinlikle giyeceğimi düşünüyorum. Altına da yani biraz daha şık bir şey istersen belki böyle minik topuklu bir ayakkabı giyebilirim ama daha spor olsun istiyorsam da spor normal bir spor ayakkabı, sneaker giyerim diye düşünüyorum. Bu ilk elbiseydi. Bu pembe Bershka elbise. Bunu bu şekilde asmak zorunda kaldım ama aslında elbisenin şu anda e, formu bu şekilde hiç anlaşılmıyor. Arkası bu şekilde düğmeli. Bu iki askıyla arkadan bağlıyorsunuz ama bu iki askı aslında önden <laughs> nasıl anlatabilirim? Anlatabilirim ki bunu?
Burası şöyle yuvarlak oluyor. Dolayısıyla şu göğüs kısmında yuvarlak bir dekolte detayı var. Aynı zamanda sırtında da yarım bir dekoltesi var.
Bu ipler arkadan bağlanıyor falan. Ben bunu giyip göstereceğim. Üstümdekiler de pembe, böyle bayağı pembe pembe takım olduk. Bu altımdaki pantolonu çok önceden Zara'dan almıştım. Üstündeki crop top'u da bu sene yine Zara'dan aldım. Bu şekilde uyumlu oldu. Bu elbiseyi zaten Mel'in doğum gününde giyindim. Bu elbise H and M. Puantiye zaten çok severim. Sevdiğim bir desen. Elbisenin önü bu şekilde. Mini bir elbise. Arkası da böyle geliyor. İki tane askıyı arkadan bu şekilde bağlıyorsunuz. Sırtınızda böyle bir ekstra bir detayı olmuş oluyor. Çok tatlı ve rahat bir elbise. Ha, burasında da küçük bir yırtmacı var bu arada. Bu elbiseyi de çok sevdim. Bunu da zaten dün giyindim. Onun haricinde şu siyah elbiseyi Zara alışverişim videosunda göstermiştim. Zara'dan bir de bu beyaz elbiseyi aldım. Bu böyle çok geniş, oversize bir elbise. Kalın askılı ama çok rahat, ayrı, aynı zamanda çok e, sade ve klasik duruyor. Altına işte terlikle ben tercih ediyorum. Terlikle çok güzel oluyor. İstiyorsanız spor ayakkabı, topuklu ayakkabı giyerseniz bence elbiseyle uyumlu olacak bir elbise. Ama ben dediğim gibi terlikle daha e, konforlu, daha güzel bir kombin olduğunu düşünüyorum. Askılarının kalın olması da benim ayrıyetten hoşuma gitti. Bence elbiseye hava veren detaylarından biri. Böyle bir kimonom var. Yine puantiyeli. Böyle geniş kollu, bayağı uzun bir kimono. Bunu direkt işte plajda bikini üstüne giymek için diktirmiştim. Bu hazır değil. Şu elbiseyi çok seviyorum. Bu saten bir elbise. Bu düğmelerini görüyor musunuz? Düğmeleri bu şekilde aşağı kadar devam ediyor. Bu da belindeki kemer. Bu elbiseyi bana daha önce nereden aldığımı soranlar oldu. Bu elbiseyi benim annem dikti.
Ee, internette gördüğümüz bir modeldi. Anneme gösterdik. O da e, sağ olsun hemen dikti. Çok sevdiğim bir elbise. E, şehirde bazen birazcık ağır olabiliyor. Giyecek yer konusunda birazcık sıkıntı çekebiliyorum bu elbise ama tatilde çok rahat, tam yerinde ve böyle tiril tiril çok hoşuma giden, özellikle akşamları eğer daha önce de bahsettiğim gibi güneşlendikten sonra birazcık üşüyorsanız ya da akşamları serin olan bir yerdeyseniz bu tarz uzun kollu ama ince elbiseleri tercih edebilirsiniz. Son olarak bir de böyle bir haki bir kimonom var. Diğeriyle aynı model. Bunu da diktirdim. Bu da hazır değil. Rengi çok güzel. Kumaşı da çok güzel. Ee, bunu da işte havuz kenarında, deniz kenarında, bikininin üstüne çıktığımda giymek için yanıma getirdiğim bir kimono. Oda turu bu şekildeydi. Birazdan yemeğe gideceğiz. Belki sonra tekrar yüzmeye gidebilirim. Bilmiyorum artık, yorgunluğuma bakar. Bakalım, sizi güncelleyeceğim.
Evet.
Güzel bir ekmekle, ev yapımı ekmekle tereyağı bulunca ama ya da tereyağı ya da zeytinyağı, güzel bir yağ bulunca her türlü yağ kesinlikle ama kesinlikle kaçırmayacaksın.
Yağ. Her türlü yağ.
Hemen yiyeceksin. Evet, başlangıç olarak
Yağ anlatıyordum.
yağ çok önemli.
Yağ. En sevdiğin yağ.
Kusura bakmayın, kapatamayacağım. En sevdiğim yağ şey, Danimarka yağı var ya, Lurpak. Evet desene.
Evet.
Onu çok seviyorum.
Yok, o esnada Danimarka mı diyorsun? Bence Hollanda o.
<laughs> Danimarka.
İddiaya girelim mi?
Tamam, neyine?
Neyine girelim?
beş yüz lirasına giriyor musun?
O sen de öldürdün yani beş yüz. Yok, beş bin dolarına girerim.
<laughs> Hissesine Lurpak.
<laughs> Aynen aynen. Bak inşallah o zaman beş yüz liranı alacağım ama görürsün.
Bakıyorum.
Çok hırslandım ha.
Tamam.
Çok şey. Danimarka'ymış. Ne Danimarka'sı?
Açıyorum.
Ne? Ne?
Danimarka.
Hadi be. Göster, inanmıyorum. Ben beş yüz lira vermem. Ben beş yüz lira vermem. Ben veririm dememiştim. <laughs> Veririm hiç demedim. Ben dondurma dedim. Sen dedim ben eğer Hollanda çıkarsa senin paranı alırım.
Senin beş yüz liranı Danimarkacı göçmenler için kullanacağım. <laughs>
Videoyu kapatıyorum. Şimdi
Kapat canım. Arkadaşlar, nasıl beş yüz lira kazanılır bölümlü YouTube videomu izlemiş bulundunuz. Hepinize iyi akşamlar.
Buradan bir bikini çıkaracağım. Şu Oysho'dan aldığım bikiniyi giyeyim. Aynen. Oysho'dan yine yeni sezondan iki tane çok tatlı pijama almıştım. Ve çok şunun kumaşı inanılmaz rahat. Şu üstü. Bu da altı. Böyle bir takım. Bir de şöyle bir tane e, takım aldım. Bu üstü. Çok tatlı değil mi? Şu desenini çok beğendim. Bu da altı, böyle minik bir şortu var. Böyle iki tane takım aldım. Tatlı hem de çok rahatlar. Onları da göstermek istedim. Üstüme şöyle bir keten gömlek giyindim. Bu gömleği de e, Zara'dan aldım yeni. Bir tane bunun aynı, çok benzerinin neredeyse aynısının kısasını almıştım. Hatta onu da diğer videomda göstermiştim. O çok kullanışlı. Onu zaten bayağı giyiniyorum. Bu da onun e, daha uzunu. Normalde X small giymeme rağmen bunu medium aldım. Daha bol ve e, şey tiril tiril mi derler işte. Daha bol. Bilmiyorum. Daha bol ve şey dursun diye, geniş dursun diye. Bu da böyle güzel oldu. Şimdi plaja ineceğiz. Mel bilmiyorum. Bepa dışarı şuraya şey yaptık. Koyduk.
Ama yok hiçbir yerde.
Getirdiğine emin misin? Buraya geldiğimizden beri tanıştığımız herkes, çalışanlar, yani çok farklı kişilerden ikiz misiniz diye soru aldık. Merle beni çok aşırı benzetiyorlar. Biz zaten his olarak ikiz olduğumuzu düşünüyoruz da. Benim asıl sinirimi bozan şey şu. Diyorlar ki hanginiz abla? Pardon.
Kardeşim o seninle alakalı değil. Benle alakalı. Ben çok küçük gösteriyorum. Sen büyük göstermiyorsun.
Ne demek hanginiz abla? Sence hangimiz abla? Benim tipimi görüyor musun? Sence hangimiz abla olabilir? Bu konuyu, bu konuya netlik getirmemiz gerekiyor. Ben Mel'in nasıl ablası olabilirim? İnsanlarda çok ciddi e, tahlil ve gözlem eksikliği görüyorum. Bunun üstüne düşmeniz lazım. Önce ikiz misiniz diye soruyorsun. Demek aynı yaştayız. Onu şey yapabiliyorum. Tolere edebiliyorum. Evet, olabilir. Zaten dört yaş var. Mel benden tam dört sene büyük. Kaç yaşına girdi söyleyeyim mi?
İkide başlıyor.
Ben daha ikilerimdeyim. <laughs> Ne demek hanginiz abla ya? Aa. Tabii ki de Mel abla.
Aşkım.
Bir tane çocuk, küçük çocuk bana çok aşık oldu, bana bakıyor.
Ah. Ama yakışırsınız.
Bak işte yaşıtlarım. Çocuk sekiz yaşında falan.
Aynen. Ay, çok beyaz tenli ama hoş.
Kendini, kendini benle şey gördü.
Hoş duruyor yani. Beyaz tenliler normal.
Yaşıt gördü. Bir reel çektim. Ee, yemek yemeye indik şu anda. Burada sadece hamburger yapılan bir yerdeyiz. Ee, köftenin kötü olduğuna yemin edebilirim. O yüzden şey, tiftiklenmiş et aldım. Tiftiklenmiş etli hamburger aldım. Köfteye karşı çok e, şeyim, mesafeliyim. Güzel köfte bulmak çok zor.
<laughs> Biraz bundan bahset.
Gerçekten.
Bildiğiniz güzel köftecileri bu videonun altına yazabilirsiniz.
Altı, mesela evde yapılan köfteyi hiç sevmiyorum. Kendim dahil. Kim yaparsa yapsın.
Bak, Filibe köfte. Ben size yazıyorum bir.
Filibe köfte. Sirkeci'de Filibe köftecisi var. Onun köftesi güzel. Ama o da şey, hamburger köftesi değil. Hamburgerde zaten köfte sevmediğimi fark ettim.
Ya bunun burası leke olmuş.
Ee, olur ama çok normal. Lokum et, böyle lokum, normal et, nasıl köfte olmayan, ne denir ona?
Parça et mi?
Parça et tarzı et, şey, etlerle yapılan hamburgerleri seviyorum. Ama kıymadan yapılan köfteli hamburgeri sevmediğimi fark ettim.
Bunlar çıkar mı acaba? Hep böyle sarı sarı güneş lekesi mi?
Çıkar, kuru temizlemeye veririz. O yüzden burada da şu anda tiftiklenmiş etli bir nebze daha iyi olacağını düşünüyorum. Ee, başka başka. Size birazdan denizi göstereyim. Aslında şeyi isterdim. Böyle birazcık denizin içinden görsel almak isterdim ama e, iskele yok burada. Çok büyük bir eksiklik. Oteli çok beğendim. Ee, her şey çok süper. Tesis, odalar, hizmet. Ama iskele olmayan bir otel düşünemiyorum. Ben nereden atlayacağım denize?
Atlamayacak.
Acil ihtiyaçlarım. <laughs> Denize, at, denize atlayacağım bir iskele yok. Bir. Ee, şeyleri, şezlongları metal şezlonglardan, minderli şezlonglardan değil. iki bin yirmi bir yılında bunu kabul etmiyorum. Bu iki. Ama deniz mük mükemmel. Çok temiz. Ee, hemen derinleşiyor. Sahilden girdiğim için o yüzden mızmızlanmayacağım. Melih'in doğum günü yemeğine Ne geldik şimdi arkadaşlar? Bir restorandayız. Chef's Kitchen. Chef's Kitchen her hafta farklı şefler geliyor ve hafta boyunca tek bir menüyü e, hazırlayıp servis ediyorlar. Bu haftanın şefi e, Doğa Çiftçi. Ben bunu şeyde izliyordum. Bean e, Gurme diye bir tane kanal var ya Digiturk'te. Orada çok izlediğimi hatırlıyorum. Gaziantep mutfağı üzerine uzmanlaşmış bir şef. E, bugünkü menüsü de işte ağırlıklı olarak Gaziantep doğal olarak mutfağıyla ilgili. E, bu arada bu elbiseyi size geçen gün şey demiştim ya, şimdi nasıl oluyor size gösteremeyeceğim, giyip gösteririm diye. Şurası şöyle. <laughs> Çok acıktım. Deniz insanı inanılmaz acıktırıyor. Heyecanlı ve açım. Bakalım nasıl olacak. Arkadaşlar az önce denizde yüzerken hani denizin üstünde şey olur ya böyle sınırı belirten halat, dubalar falan. Oradan ileri gidecektim. Normalde tabii ki de ona değmek istemedim. İğrenirim yani, o zaten pasta neydi belirsiz bir şey. Ben onun altından geçmeye çalışırken dalga böyle deniz itti beni. Kolum oradaki halata değdi. Sonra bir yanmaya başladı, bir kabarmaya başladı. Neyse denizin içinde idare ettim yine. Tuzlu suda böyle pek anlamadım ama çıktım. Çıkınca böyle baktım geçmiyor, giderek artıyor. Doktora geldim ben de buradaki. Ee, o da benim önce bütün işte vücuduma baktı, başka yerlere de sıçramış mı diye. Eğer öyle olsaydı genelde iğne yapıyorlarmış. Oradaki bir şey artık neyse bir canlı, bakteri, madde, yani yaşayan bir şey, deniz canlısı alerji yapmış bana. Ee, krem yazdı şimdi. İki tane, onun gelmesini bekleyeceğim. Ondan sonra onları süreceğim. Şu an o kadar yanıyor, o kadar yanıyor ki ama az önce daha kabarıktı. Şu an biraz daha indi kabarıklığı. Göstereyim size şimdi. Şu yorgunluğumu görüyor musunuz? Tatile, bence bir tane daha tatile ihtiyacım var şu yorgunluğumdan dolayı. Ay çok acıktım. Bir an önce yemek yemek istiyorum. Şimdi akşam yemeği yiyeceğiz. Ondan sonra halen daha bir saatimiz falan var. Havaalanına doğru geçeceğiz. Şurada spa'yı gördüm de aklıma geldi. O gün tam o gün anlatamadım. Spa şeydi. Ee, fena değildi yani. Masajın her türlüsü güzel ama tabii ki de daha güzel masajlar aldım. Öyle çok da bayıldığım bir masaj olmadı. Bir saatlik orta sertlikte bir masaj almıştım. Masaj yapan kadını öksürük krizi tuttu. Bak burada Covid olursam aşı olmama rağmen, tamam mı? Öyle bir vlog gelirse ileride sebebi şu. Bu vlog. Vlog, bu vlogda anlatıyorum sebebini. Kadını bir öksürük tuttu. Öhü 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 dedim. Oluyoruz herhalde. Geçmiş olsun, koronayız. Çünkü yani orada yatıyorum. Kadın kafamda öksürüyor. Neyse geçer. Ha geçti ha geçecek. Bekle bekle bekle. Geçmedi. Sonra kadına dedim ki iyi misiniz dedim. Kadın da yabancı. Kadın da şaşırdı niye onun bana o soruyu sorması gerekirken ben ona o soruyu sordum ya. Kadın da şaşırdı dedi. <laughs> Ne oldu ki dedi.
Ne oldu ki? Ölüyorum sadece. <laughs> Niye soruyorsun? Niye soruyorsun ki? Ben dedim ki sürekli öksürüyorsunuz çünkü dedim. Sonra kadıncağız öksürüğünü bu sefer tutmaya başladı. Ben daha da gerildim. Ya ben sana öksürüğünü tut demedim teyze. Yani hani belki su içersin falan da geçer gibilerinden düşündüm. Ama ne rahatlama ne başka bir şey, hiçbir şey olmadı. İğrenç bir masajdı o anlamda. Tam rahatlayacağım, kadın öksürüyor. Öksürüğü bitmiyor ya da kendini tutuyor. Hep gerildim. Ondan sonra şeye söyledim çıkışta. Spa'dan sorumlu kişiye söyledim. O da bana <laughs> diyor ki korkmayın diyor, aşılılar onlar. Ya tövbe estağfurullah. <sighs> Gerildim şu an. Korkma aşılı diyor ya. Dedim ki tamam da nasıl rahatlayacağız? Rahatlayamıyoruz yani bu şekilde. Öyle dedi ki korkmayın diyerek bizi sadece teselli etti. Sağ ol, teşekkür ederim. Çok iyi geldi şu anda bu kork- korkmayın şeyin, uyarın. Neyse göreceğiz yani önümüzdeki günlerde normal. Ha diyor ki geçen gün burada Manavgat'ta yağmur yağdı, orada üşütmüş. <laughs> kırk altı derecede <laughs> üşüttü. Kadıncağız. Üşüt, üşüten kişiyi o zaman niye çalıştırıyorsun? O zaman ona sinirleneyim. Ay neyse, kapı açıldı, ben yemek yemeye gidiyorum. Hadi. Havaalanına geldik. Ya o kadar yorgunum ki keşke ışınlanma icat olmuş olsa da böyle birden evde olmuş olsak. Saçlarım hala deniz kokuyor ve içinde kum olduğunu yemin edebilirim. Bu en sıkıntılı kısım. Bu havaalanından en son eve geçiş kısmı var ya, o kısım oluyor benim için. Bir an önce hemen hızlıca gideriz umarım diye düşünüyorum. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğeni tıklamayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Haftaya görüşmek üzere. Hoşça kalın.